Merhabalar, benim adım Lütfiye Ela Fırat. Size yeni bir projemi anlatacağım. Bu projeyi herhangi bir sitede veya sosyal medyada rastlamadım. Bu e, ve bu proje yerli ve milli bir projedir. Projemin amacı soğuk havalarda banklarda otururken kirli olmasından, hijyenden, temiz olması bakımından ve buna benzer çok amaçlı e, düşüncelerden dolayı yaptım. E, bu benim şahsi projemdir. Projeyi şöyle anlatabilirim. Bizlere şu malzemeler gerekli. Bir adet, bir adet çanta, yumuşak bir minder, iki adet fermuar, bir adet yağmurdan korun, korunmak için şemsiye, telefon, cüzdan vesaire şeylerimizi, kişisel eşyalarımızı koymak için kuma, küçük e, kumaş parçaları ve pistonlu çubuk. Yapılışı şöyle, e, çok e, kullanışlı bir çanta. Öncelikle e, yan köşelerden iki taraftan da çantamızı köşelerden yukarıya doğru kesiyoruz. Şu e, fermuarları falan söküyoruz. Ondan sonra kesiyoruz. Kestikten sonra yastığı içine monteliyoruz. Şu, şu ön kısmı, açılan kısmı monteliyoruz. Buraya sabitledikten sonra kapatıyoruz. Pis, e, pistonlu çubuğumuzu şu ön köşeye yerleştiriyoruz. Bastığımızda şemsiye bizi rahatlıkla yağmurdan koruyabilir. Ondan sonra kişisel eşyalarımızı koymak için, e, rahatlıkla alabilmek için küçük cepler olacak köşelerde. Kullanışı şöyle. E, herhangi bir bankta otururken kirli olması sebebiyle kirli olsa ve ıslak olsa bir şey olsa mesela biz rahatlıkla köşelerden şöyle açtığımızda fermuarı o direkt tabana düşecek minder. Ondan sonra rahatlıkla oturabiliriz. Ve e, yağmurdan korumak için de pistonu, pistonu bastığımızda o yağ, e, şemsiye zaten açılacak kendiliğinden. Benim projem de böyledir.